Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Türkiye'nin sevilen müthiş çiftlerinden birisi olan, ikisi de oyuncu olan Serkan Çayoğlu ile Özge Gürel çifti bugün İtalya'da dünya evine girdiler. Arkadaşlar, çiftimizin düğününden muhteşem yepyeni görmediğiniz ilk kareleri sizlere sunuyorum. Serkan Çayoğlu'ya beylik ve güzel oyuncu Özge Gürel ise gelinlik çok yakışmış, zarif duruyor arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Düğünden olan yepyeni kareleri buldukça hemen sizlerle paylaşacağım. Gözünüz kanalımda olsun. Şimdilik hoşça kalın.